Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yanımda Yasin var arkadaşlar. Bir video daha çekeceğiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yasin, bir şey diyecek misin?
Dememe gerek yok.
Videoya ne yapsınlar Yasin?
Sakın like atmayı unutmayın.
Nasıl bir like atsınlar?
Şu şekilde like atmayı unutmayın arkadaşlar.
O zaman Aşamalıya başlayalım.
Her zamanki yaptığım gibi. Biraz arkadaşlarımla kasılmak istedim.
Sıcak bölge.
Sıcak bölgede biz sıcak bölgede en güzeli seçti ya. Ben de bunu seçiyorum abi.
O zaman ben de Dynamike Song tutuyorum.
Abo, Dynamike seçtiğim için sana bir 10 puan. Arkadaşlar sakın like ama like atmayı unutmayın. Ha, like
Çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Yasin, bu sol taraftakine gideceğim mi?
Giderim. Sen de dümdüz git. Şuradaki. Bak, biz ikimiz gideriz buraya. Bir de yaparız. Ama yapamıyorum. Gel. Gel lan. Gel. Abo beni yapacak. Aa, tam da keşke.
Aa, vuramıyorum.
Kolsuz musun?
Öldüm. Tamam, öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz.
Ben bu adamı
Siz öne soktu.
Mal ya. Benim oradakini öldüresin. Abi korkuyor. Oo. Abu. Abu. Gel lan. Arkadaşlar ben yaptım onu. Ya. Canım mekana dalmak istemiyorum ya. Adamsın.
Adamın canını bayağı indirdim. Tam öbür tarafa, öbür tarafa.
Tamam, bu bitti.
Onlar da önde Yasin. Oyun kasıyor. Benim oyun kasıyor.
Kaybeden kaybeder mi?
Yasin bas oraya. Yukarı, yukarı, yukarı. Yasin sen oraya geç. Devral oraya. Ben buraya gideceğim. Tık tık. Lan nasıl yaptın ya?
Benim buraya gelmeniz lazım. Abo herkes doğuyor. Değil mi? Adamlar yapıyor ama.
Yasin ne yapabiliriz? İki kişi gelmiş bizim yere. Yenildik.
Kötü maç arkadaşlar.
Bu sarmıyor ya.
Boşla ya. Arkadaşlar arkadaşımı çağırayım mı?
Kime?
Demir. 89 oyuncusu var.
Hadi.
Gelir ama.
Gelmez.
Jesus.
Soygun.
Ha.
En kötüsü ya. Haritasına bak.
Aa, ben de seçtim.
Bu haritada Dynamike.
Dynamike Baba seçti abi. Abi Dynamike dede ya. Ya bizim burada bir kişi durması lazım.
Oha, senin neredesin çok iyi.
Baba şarkı yaptı, piyasayı salladı. Öldüm.
Nasıl o ne Yasin? Yasin soldan geliyor.
Ben ne yapabilirim?
Yasin 2 dakikadan yok oldun lo.
<laughs> Ben ne yapayım? Gel lan. Benim baba halleder.
Nasıl halletsin? Ya sen onları indir, ben gitsem bunların yerine.
Ama bunlar ikide bir yakından saldıramıyor ki. Yani gel oğlum, biz yenildik. Siz neyin himayesindesiniz ha? Biz yenildik.
Nasıl?
Yenildik oğlum, sen neyin himayesindesin?
Abi bu sarmıyor ya. Ne diyorsun?
Oğlum niye gelmiyor ki o şeyler ya?
Bu kötü oğlum. Çift ona yakıştı. Niye seçemedi? Çift işte. Ne diyor? Bekleyen bir davet. O.
Ne?
Tamam.
Arkadaşlar.
Bir gün galiba 4 video attık değil mi?
Yarın da aynısı.
Ne?
Ama yani yorumlara Granny yazarsanız atarız Granny.
Aa, beni yaptı server.
Ben de.
Server bilmem ne dedi attı.
Ya boşver ya.
Arkadaşlar o cips şeyi çok güzeldi. Yasin. Sandım Poco'yu seçtin ha. Oğlum kim izliyor ya?
Arkadaşlar. Bu hayatta Poco. Biz oraya girdiğimizde bizi izliyor arkadaşlar.
You make me Poco Loco.
Ama lütfen oraya almasın yani. Bize istek atsın da biz
Yasin, Yasin. Ahmet Kurt Takım sen misin?
bize istek atsın.
Baba şarkı yaptı.
Biz de onunla şey arkadaş oluruz. Ne gerek var ki böyle şeyler yapmaya?
Yasin, hiçbirimiz uzakçı değiliz. Şurada dur.
Ben kaçıyorum, benim görüşürüz.
Buradaymış.
Hadi.
Soludu.
Soldu. Oluyor musun şimdi de?
Tamam, ben sana yük kazandım. Onu alırsam 5. Ölüyor.
Kim?
Sen de öl. Sen de orada direkt pusmuş. O Yasin. Yapma yapma yapma.
Yok yok. Gelsin abi, öldürürüm. Önümden git, önümden git, önümden git, önümden git, önümden, önümden, önümden. Gel önden git diyorum.
Ölüyoruz. Abi benim ölmemi istiyorsun?
Lan senin hiçbir gücün yok. Neyini öleceksin?
Öldürdüm.
İkisini de.
Bir kişiyi.
O diğeri nerede?
Pusu, pusu. Sen al, önden gittim.
Seni koruyorum. Hadi.
Oraya koş koş koş.
O bana zaman. Canım birken.
Tamam. Yasin bura boş gel.
Neresi boş mini mi?
Gülo. Gülo'yu indirdim. Babuş. Hayır, yanlış yaptım bence.
Öldün. Abi kuzenimin
Neden herkes geldi bize ya?
biraz mallık yaptığını gördünüz. Arkaya kaçacakken öne kaçıyor. O kadar da gücü var ha. Güzel güçleri var.
Evet. Evet. Bu karakter öyle diye şey olmuyor.
Bak koşuya bak. <laughs>
Ya what the fun eyvah.
Arkadaşıma biraz sinirleniyorum arkadaşlar. Arkadaş. Ben ortaya basacağım.
Benim adım Özcan. Tam Tam iki kişi aldım.
Bir baba şarkı yaptım. Bunu öldürür ki. Adamsın orada, gel yanıma orada. Bak orada gördün. O, uzaktan sıkabiliyor mu?
Tamam. Takım arkadaşı da burada. Tuzak.
Çok kolay.
Kolaydı.
Arkadaşım bu aralar iyi oynamaya başlamış.
Kolaydı.
Kaşındırmamış kendisini bana.
Kolaydı.
Arkadaşlar görev yapmam lazım ama sizin için bu görevi yapmıyorum. Siz benim için çok önemlisiniz.
Oo, güçler geldi.
Gördüğünüz gibi abi. Nasıl yeneceğiz?
Mesela şu ikisi bende.
Tam oradaki ikisi de bende.
Ortaya biz alınca hep ölüyoruz. Ortayı almayacaksın da.
Benim senin adamından bir tane daha var. Yemin senin adamın iyi oluyor. Oha ben ikisi iki. Arkadaşlar benim seviyem çok fazla olduğu için bana iyi oyuncular geliyor. Abi bu ne?
Hayırdır babuş? Sana hayırdır babuş? Gel gel.
Abi Colt da var burada. Yetmiyor ki. Yetse gelirlerdi. Gel lan.
Evet, bu maçta yenildik.
Bu mal arkadaşım yüzünden. Adam
Arkadaşım
kuzenim
telefona oturdu.
Kuzenim hep böyledir arkadaşlar. Kuzenim çok şımarıyordu. Canım, canım kuzenim tabii. Bir kesimde gecenin içinde et beni dert izlemiştik arkadaşlar.
Ne lan?
Gecenin içinde et beni dert. Oluruz istiyorsan. Buna yeter ya!
Oha, Yasin öldü.
<laughs> Öldüm.
Burada adam var abi.
Muhammed Allah o beni öldürdü. <laughs> Arkadaşlar olduk yine ya. Seviyorum ben sizi. Hadi başla ya. Sen de bot gibi oynuyorsun. Arkadaşım. <laughs> Ayakları gösteriyor bile bana. Arkadaşlar canımız çok tost çekti de. Tost videosunu da atarız. <laughs> Arkadaşlar çok üzüldüm ya ben arkadaşıma.
Onun ismi Lamine Yamal.
Lamine Yamal, evet Lamine Yamal.
Onun ismi Lamine Yamal valla.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Yasin El Primo Lamine Yamal ismi. Lamine Yamal.
Hemen 212 vuruyor.
Tam Lamine Yamal'ı öldürdüm.
2200.
Lamine Yamal.
Pepsi.
Tak.
Öldüm. Ben bak hem onu öldürdüm hem öldüm.
Tung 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 sahura.
Boneka ambalabu. Per per patapim. Patapim patapim. Bekle beni.
Bir tane aldım.
İki tane aldım lan. Lan bekle dedim ya.
Susadım su içeş.
Orada. Ben onu bana sal. Benim onu bana sal. Yes, ben aldım. Adam alın abi. İkisini de ben alacağım.
Evet, iyiydi. Son bir maç atıp bitiyor tekrar.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Son maç. Bu son maç.
Arkadaşlar ya. Kuzenim bu aralar beni çok sevdiğini söyledi de ben inanmadım. Doğru mu söylüyor?
Evet.
Arkadaşlar ya. Bizim kedimiz var.
Yasin, Yasin, Yasin.
Baba.
Yasin benim yükümü çaldı.
Kim çaldı lan senin yükünü?
O çaldı işte. İsmi Paul P. Yasin.
O kim lan?
Onu pis ederim ha.
Nasıl böyle pusa pusa harita alak. Ne diyorsun? Oo, önümüzde adam var.
Ben gidiyorum birader. Benim peşimden gelme.
Uzun.
Ha, böyle. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Evet, gerçekten sonuna geldik. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. 200 kupa yaptık. Sizi çok seviyoruz. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.